Evet gençler merhaba. Bugün Yaman Hoca olarak sizlerle Koray Varol Akademi'nin sekizinci sınıf dördüncü değerlendirme Türkçe sorularını birlikte çözeceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda Resfebe ile ilgili bizlere bilgi verilmiş. Ee, şimdi bu açıklamaya göre aşağıdaki hangisi Resfebe örneği değildir diyor. Resfebe işte harflerin ve resimlerin, şekillerin kullanılarak bir kelime üretilmesi durumudur. Şimdi buraya baktığımızda T'yi görüyoruz. Burada bir el görüyoruz. Tel oldu. Telef. Burada da bir on görüyoruz. Bu bir telefon e, kelimesi oluyor. Bu bir resfebe örneğidir. Doğru. İkinciye baktığımızda burada bir kar tanesi görüyoruz. Kar. Burada bir A var. Kara. Kara kanepe oldu. Bu herhangi bir şey ifade etmiyor. Burada bir kar görüyoruz. Karbon. Bir de at var. Karbonat olmuş oluyor. Dolayısıyla bu bir anlamlı kelime oluşturuyor. Burada bir e, bal görüyoruz. Hemen bir K harfi koyuyoruz. Burada da bir on var. Balkon oluşturmuş oluyor. Bu da bir resfebe örneğidir. Resfebe örneği olmayan şıkkımız Bursa olacaktı. iki numaralı soruya baktığımızda iki numaralı soruda cümleler anlam özelliklerine göre amaç sonuç, sebep sonuç, koşul sonuç gibi türlere ayrılır demiş. Anlam özelliği diğerlerinden farklıdır diyor. Bir gün beni hatırlarsanız şiirlerimle hatırlayın diyor. Bakın burada bir sağ kullanmış. Bu bir koşul sonuç cümlesidir gençler. Dışarıda kuvvetli bir yağmur yağıyordu. Kimse dışarı çıkamadı. Yani bu yüzden kimse dışarıya çıkamadı dediği için sebep sonuç cümlesidir. Teyzemin kızı hızlı koştuğu için ne dediğini tam olarak anlayamadım. Bu da bir sebep sonuç cümlesidir. Bu kumaşı almam çünkü kaliteli gözükmüyor. Neden sorusuna cevap verdiği için bu da bir sebep sonuç cümlesidir. Farklı olan A şıkkındaki koşul sonuç cümlesi olması gerekiyordu. üç numaralı soruya baktığımızda üç numaralı sorumuzda bizlere bir üç numaralı soruya evet baktığımızda bizlere bir metin verilmiş ve bu metnin e, türü sorulmuş. Hemen baktığımızda bakın nedir Agatha Christie'yi bu kadar ünlü yapan diyerek bir soruyla başlamış. Bir soru sorduğuna göre burada karşısında biri varmış gibi bir ifade var. Karşısında biri varmış gibi bir ifadeyle yazılan metin türleri söyleşi, diğer adıyla sohbet olur arkadaşlar. Eğer kendi kendine konuşuyormuş gibi yazsaydı deneme olurdu. Eğer bir eseri iyi ya da kötü tarafları değerlendirseydi eleştiri olurdu. Bilimsel bir yazı yazmış olsaydı makale olurdu. Burada karşısında biri varmış gibi e, konuşulduğu için, yazıldığı için bu bir söyleşi örneği olmuş oluyor. dört numaralı soruya baktığımızda bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Parçaya baktığımızda Dünyada ve ülkemizde çeşitli araştırmalara konu olan masal, yer, zaman ve kahramanları belirsiz olan, olağanüstü özellikler taşıyan, inandırıcılık iddiası olmayıp inandırabilen, ahlaka dayalı, yararlı, eğitici olarak düşünülen, kaynakları çok eskilere dayanan, söylendiği zaman ve kültürden izler taşıyan sözlü anlatım türüdür. Farklı birçok anlatma türüyle yakın ilişkisi olan masalın kaynakları ve sınıflandırılması konusu ile ilgili farklı görüşler ortaya konmuştur. Halk anlatılarının başta gelen türlerinden biri olan masalın serüveni, yazının olmadığı çok eski zamanlara kadar görülse de masal araştırmalarımızın tarihi yirminci yüzyılın başlarına kadar indirilebilmektedir demiş. Hangisi çıkarılamaz diyor. Genellikle çocuklara eğitmek için yazılan ve olağanüstü özellikler taşıyan bir türdür. Evet, olağanüstü özellikler taşıyan bir tür olduğundan bahsediliyor. Ee, ahlaka dayalı eğitici kaynakları eskilere dayanan... Evet, şurada olağanüstü özellikler taşıyan burada yer almış. Ancak çocuklara eğitmek için olup olmadığı yazmıyor. Şurada bir bekletelim bunu. iki. Masallar yazıldığı döneme ait kültürel motifler taşımaktadır. Bakın burada kültürden izler taşıyan dediği zaman kültürel motifler taşıdığını anlayabiliriz. O yüzden B şıkkını eledik. C şıkkında masalın ne zaman ortaya çıktığı kesin olarak bilinmemektedir diyor. Hemen bakalım. Sonlarda yazının olmadığı çok eski zamanlara kadar görülse de, bakın öyle eski zamanlara kadar düşünülüyormuş. Ancak tarihi yirminci yüzyılın başlarına kadar indirilebiliyormuş. Yani ondan daha eskilere indirebileceğimiz bir kaynak elimizde yok. Dolayısıyla ne zaman ortaya çıktığı ile ilgili kesin bir bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla bu C şıkkına da bu parçadan çıkarabiliriz. Masallar diğer edebi türlerle ilişkilidir demiş. Hemen bakalım. Ee, şöyle baktığımızda bakın şurada farklı e, farklı birçok anlatma türüyle yakın ilişkisi olan diyor. Bakın anlatım türü, yani diğer edebi türler ne olabilir bunlar? İşte fabullar olabilir, e, hikayeler olabilir, romanlar olabilir, e, işte biyografi olabilir, otobiyografi olabilir gibi bir anlatım türüne, bir olaya dayalı anlatım türüne ait olan e, türlerle yakından ilişkili olduğunu söylüyor burada. O yüzden D şıkkını da eliyoruz. Burada çocukları eğitmek için yazıldığıyla ilgili herhangi bir şey yok. Eğitici olarak düşünüldüğü yazılıyor ama çocuklar için mi, yetişkinler için mi bununla alakalı herhangi bir şey belirtilmemiş. Evet, beş numaralı soruyla devam ediyoruz. Diyor ki bu parçayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi karşılaştırma yapılmıştır diyor. Hemen birinci cümleye bakıyorum. Yaratıcılık günümüzde en çok değer verilen özelliklerden biridir dendiği anda yaratıcılık olduğunu kesin olarak anlayabiliyorum arkadaşlar. Nesnel yargılı cümleler kullanılmıştır.
<clears throat> Örneklendirme yapılmıştır. Tanık göstermeye başvurulmuştur diyor. Şimdi hızlıca baktığımda şöyle tanık göstermeye başvurulabilecek alanında uzman, herkes tarafından tanınan bir kişinin sözüne yer verilmediğini görüyorum. O yüzden dört numarayı hemen eleyebilirim. E, o yüzden e, A ve C şıkları elime kaldı. Devam ediyorum okumaya. Hemen her sektörde yeniliklere, yeni projelere ihtiyaç vardır. Yaratıcı ögeler barındıran çalışmalar çok daha fazla ilgi çekmektedir. Öznel ifade. Yaratıcı kalmak için kolaylıkla yapabileceğimiz birçok aktivite mevcuttur. Bunlardan bazıları şunlardır diyerek iki nokta koydu. Şimdi bu aktivitelerle ilgili örnekler veriyor. Öncelikle kendine barışık ol. Hem sana hem de yaratıcına katkı sağlayacak önemli bir adımdır. Bunu göreceksin. Atelofobi olma, yani mükemmelliyetçiliğin ileri bir hali olarak kabul edilen hata yapma korkusuna düşmeye, bakın ikinci örneğimizi verdi. O zaman karşılaştırma ve örneklendirme yapıldığı için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı soruya indiğimizde tutmak sözcüğünün anlamları ve bu anlamlarda kullanıldığı cümleler karışık olarak verilmiş, eşleştirmeyi sormuş bize. Hemen bakalım anlamlarda. Birinci anlamımız benimsemek, beğenmek. İkinci anlamımız gereğini yapmak, yerine getirmek. Üçüncü anlamımız hizmetini almak, kiralamak. Şimdi cümlelerdeki tutmaya bakalım. Yeni tuttuğumuz ev okuluma çok yakın. Şimdi yeni tuttuğumuz ev dediğinde buradaki K'yi üç ile hizmetini almak, kiralamakla eşleştirebiliyorum. Verdiği sözü tutup sene sonunda başarı belgesi almıştı. Verdiği sözü tutması demek gereğini yapması demek. Dolayısıyla bunu da iki ile eşleştiriyorum. M'ye de zaten bir kalıyor. Yani K üç olacak arkadaşlar. Bakın burada A ve C şıkkı elendi. B ve D'de K üçte. iki numarada L olacak arkadaşlar. O yüzden B elendi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da sıkmak sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamların hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Şimdi baskı altında almak, zorlamak, bir şeyin suyunu yağını çıkarmak, basınçla püskürtmek, fışkırtmak, dar gelmek, küçük gelmek anlamları var. Şimdi bu yaşta bu çocuk bu kadar sıkılmaz dediğinde bu kadar baskı altına alınmaz, bu kadar zorlanmaz manası var. Bunu A şıkkıyla eşleştirdik. Yeni aldığı çizme ayağını sıkıyordu da dar gelmek, küçük gelmek manasında yine bunu da D şıkkıyla eşleştirdik. Salatasına son olarak iri ve bol sulu bir limon sıktı da bir şeyin suyunu yağını çıkarmak anlamında kullanılabilir. Yalnız kalan kucağı, yalnız kalan kadın kucağındaki bebeğini sıkıyordu derken burada da ee, yani sıkıştırmak manasında kullanmış. Ama burada herhangi bir zorlama söz konusu, e, pardon şurada zaten onu eşleştirmiştik. Burada herhangi bir basınçla püskürtmek ya da fışkırtmak söz konusu olmadığı için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. sekiz numaralı soruda bu mısralardaki söz sanatı aşağıdakilerden hangisinde vardır demiş. Şimdi baktığımızda yukarıda ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Bakın burada doğmak ve batmak fiilleri var ve bunlar bir tezat sanatı oluşturuyor. Aşağıda da tezat sanatını oluşturacak mısrayı bulacağız. Sarışın buğdayı rüyalarımız, seni bağrımızda eker biçeriz. Bakın ekmek ve biçmek zıt anlamlı olduğu için burada bir tezat sanatı oluşturur.
Tezat sanatı oluşturduğu için de doğru cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. dokuz numaralı soruya baktığımızda virgülün kullanım işlevlerinden biri yoktur. O zaman hemen virgüle bakalım nerelerde kullanılmış. Bakın virgül günlük hayatta derken, çoğunlukla da farkında olmaksızın derken, şu çoğunlukla da farkında olmaksızın cümle dışında olan, cümleden bağımsız olan bölümü iki virgül arasında gösterdiğimiz için bu bir ara sözdür arkadaşlar. C şıkkı gitti. Virgülü başka nerede kullanmış? Olaylar, durumlar diye sıralamış bakın. Eş görevli sözcükler arka arkaya sıralanmış. D şıkkımız da gitti. Sonra virgülümüz kısaca beden dilimiz iç dünyamızın gizemli kapılarını gün yüzüne çıkarmaktadır derken beden dilimiz olan özne e, yüklemden uzak düştüğü için hemen arkasına virgül kullanılmış. O yüzden B şıkkı da gitti. Burada herhangi bir şekilde sıralı cümle olmadığı için cevabımız A şıkkı olacaktır. on numaralı soruda hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Evet, iki beş Haziran, bakın burada bir sayı vermiş. O zaman Haziran'ın H'si büyük olacak arkadaşlar. Festivalde derken bu D bitişik yazılan D, yani ek olan D, kesme işaretiyle ayırması lazım. Burada D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlığımız var. dört numaraya geldiğimiz zaman Bergama bir ilçe adı, Ber ilçe adı ya da il adı, yani özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılması gerekiyordu. dörtte de onu ayırmadığı için üç numarada herhangi bir yanlışlık olmadığını tespit edebiliyoruz. on birinci soruya geldiğimizde yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla fiilimsi türüne yer verilmiştir diyor. Çayın hikayesinin yaklaşık beş bin yıl evvel Çin'de başladığı söylenir. Bakın burada bir sıfat fiil görüyoruz ama başka fiilimsi yok. Birden fazla fiilimsi türü istiyor bizden. Efsaneye göre Shen Nung diye bir imparator bir öğle istirahatindeyken hizmetkarları içmesi için ona bir kapta su kaynatmışlar. Şimdi buradaki diye zarf fiil arkadaşlar. Buradaki içmesi de isim fiil. Birden fazla fiilimsi kullanıldı mı? Evet kullanıldı. O zaman doğru cevabımız Bursa olacaktır. on ikinci soruyla devam edelim. Bu parçada özelliklerine sahip cümlelerden hangisi yoktur demiş. İçinde fiilimsi bulunan cümle. Bakalım buzdağının ihtişamı karşısında ne yapacağımı şaşırdım diyor. Bakın burada yapacağımı sıfat fiil, cümlenin içerisinde fiilimsi var mı? Var. O zaman bir numarayı alamıyoruz. Bağlacı olan cümle demiş. Bağlacın hem önünde hem de arkasında cümle olması lazım. Soğuktan elimi ayağımı hissetmiyordum. Evet, burası bir cümle. Ama bağlacı hemen arkasından bir cümle daha gelmesi lazım. Biraz önce gördüğümüz penguenlerin sevinci içindeydim. Bu da ikinci cümlemiz. İki cümleyi birbirine ama bağlacıyla bağladığı için bağlacı olan cümledir. O halde birden çok yüklemli cümleyle tek yüklemli cümle bu parçamızda yoktur. Cevabımız Bursa olacaktı. on üçüncü soruya indiğimizde yer tamlayıcısı ile ilgili bir bilgi verilmiş. Hangisine yer tamlayıcısı yanlış gösterilmiştir diyor.
Karma karışık düşünceler de yürüyordu sokakta. Yürüyordu yüklem. Nerede yürüyordu sokakta? Bakın yer tamlayıcısı. Dünyada bir milyondan fazla böcek türü var. Nerede var? Dünyada var. Bu da yer tamlayıcısı. Yer bildiriyor. Yalan söylediği için babam da kızmıştı cümlesinde. Kızmıştı yüklem. Kim kızmıştı? Babam. Buradaki daha cümle dışı unsurdur arkadaşlar. Çünkü bağlaçtır. Dolayısıyla burası özne, yer tamlayıcısı C şıkkında yanlış gösterilmiş oldu. on dördüncü soruya geldiğimizde buna göre aşağıdaki cümle hangisinde etken geçişsiz bir fiil vardır diyor. Etken geçişsiz bir fiile hemen bakalım. Bu belgeseli yıllar önce izlemiştim. İzlemiştim. Kim? Ben. Evet, bunda gizli özne var. O zaman bu etken. Hemen onu izlemiştim diyorum. Anlamlı olduğu için bu da geçişli oldu arkadaşlar. Kışlık odunların hepsi kapının önüne getirildi. Getirildi. Getirilenle kışlık odunların hepsi sözlü özne, sözlü özne olduğu için edilgendir bunun. Öznesine göre çatısı hemen baştan elenmiş oldu. Sizinle ilgili bu biyografiyi okumuştum daha önce. Okumuştum. Kim? Ben okumuştum. Gizli özne var. Evet, bu bir etken çatılı fiil ama yetmez. Onu okumuştum dediğim için geçişli. Dolayısıyla C şıkkı da elendi. İlkokul öğretmeni de büyük bir hasretle sarıldı. Sarıldı yüklem. Sarılan kim? O. Evet, burada bir gizli özne var. Etken. Onu sarıldı olmayacağı için geçişsiz, o halde cevabımız D şıkkı olacaktır. on beşinci soruda hangisinde öznel anlatıma başvurulmuştur diyor. Yazarın son kitabı iki yüz elli sayfadan oluşuyor. Bakın nesnel. Bu romanda aile bireyleri arasındaki sorunları ele almış nesnel. Yazarın bu son kitabı dört bölüm sinemaya uyarlanmış. Bu da nesnel olmuş olur. B şıkkına indiğimizde bitkilerin yaprakları birbirini izleyen iki aşamada gerçekleşir. Nesnel. Önce tomurcuk şeklindeki yaprak belli belirsiz büyümeye başlar. İspatlayabilirim. Nesnel. Daha sonra bu büyüme gelişme evresine geçer. Bu evrede yapraklar üzerine damarlar oluşmaya başlar. Bunu da ispatlayabilirim. Dolayısıyla bu da nesnel olur. C şıkkına indiğimizde Ramazan kültürümün unutulmaz ve tesirli unsurlarının başında iftar sofralarımız gelir. Unutulmaz ve tesirli kelimeleri bu cümleyi öznel yapıyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. on altıncı soruya indiğimizde bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargıyı bize sormuş. En geneli soruyor. Hemen bakıyoruz. Sabun Mezopotamya, Antik Yunan ve Roma uygarlıkları tarafından üretilen ve kullanılan bir malzemedir. Sabun kelimesinin kökeni hakkında birbirinden farklı tahminler vardır. Bunlardan biri Almanca'da gayret anlamına gelen saipo, bir diğeri ise Latince'de iç yağ kelimesine karşılık gelen sebumdur. Tarihte sabun yapımında ilk defa milattan önce iki bin beş yüz yıllarında tabletlerde bahsedilmiştir. Bu tabletlerde yağ ve odun külü karıştırılarak yapılan sabunların suyla köpürtülerek temizlendiklerinden bahsedilir diyor.
Şimdi bu parçadaki hemen şıklara inelim. Kapsamlı yargıyı bulalım. Sabun ilk defa Mezopotamya, Antik Yunan ve Roma uygarlıklarında kullanılmış dersek o zaman Almancadan, Latinceden gelen kelimeleri bertaraf etmiş oluruz. Milattan önce iki bin beş yüz yılında tabletlerde bahsedildiğinden bahsetmemiş oluruz. Bu kapsam oluşturmaz arkadaşlar. Sabun kelimesinin kökeni hakkında kesin bir bilgi olmayıp farklı tahminler vardır. Evet, farklı tahminler olduğu zaman hem yerinden, nerede ortaya çıktığından, hem kelimenin hangi dillerden geldiğinden, hem tarihsel bir e, kökeninden, hem de o tarihsel kökenlerde nelerle karşılaşıldığında anlatılıyor ama kesinlik olmuyor. Çünkü burada birden fazla e, ihtimalden bahsedildiği için bilgiler kesin olmadığı genel bir yargı oluşturuyor. Evet, on yedinci soruya devam ediyoruz. Bu görselden hareketle hangileri söylenemez demiş. Bakıyoruz görsel. Evet, bir liman. Gemi, vapurla insanlar yolculuk yapmaktadır. Deniz, deniz ulaşımı vardır. Evet, buna ulaşabiliriz arkadaşlar. O yüzden bu elendi. Sabah saatlerinde çekilmiş bir fotoğraftır ve insanlar işe gitmektedir. Bununla ilgili kesin bir bilgimiz yok arkadaşlar. Fotoğrafın ne zaman çekildiğini ve insanların ne yaptığını bilmiyoruz. O yüzden ikiye alacağız. Fotoğraf deniz kenarında çekilmiştir. El zaten liman mecbur. E, bölge insanın temel geçim kaynağı balıkçılıktır. Bunu da bilmiyoruz arkadaşlar. Turizm de olabilirdi. Başka e, transfer, yük taşımacılığı da olabilirdi. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört, yani C şıkkı olacaktır. on sekizinci soruya baktığımızda evet, buna benzer bir soru L G S'de daha önce çıkmıştı. Yine ona benzer bir soru. Bu tür sorularla karşılaştığınızda arkadaşlar kesinlikle kaybedilen maçlardan ilerlemeniz gerekiyor. Orhan Gazi Ortaokulu'nda yıl sonu etkinlikleri yedi A, yedi B, yedi C ve yedi D sınıfları arasında bir futbol turnuvası yapılmıştır. Bu turnuvada her takım diğer takımla birer maç yapmıştır. Takımların aldıkları sonuçlar bunlardır demiş. Hangisi yanlıştır? Şimdi yedi C sınıfına baktığımız zaman yedi C sınıfı hiç kazanmamış arkadaşlar. Ee, yedi D sınıfı da iki kez kazanmış. Hiç kaybetmeyen kim var? yedi B sınıfı var arkadaşlar. Pardon. Hiç kaybetmeyen yedi D sınıfı var. Orası beraberlik. Evet, hiç berabere kalmayan Hiç berabere kalmayan yedi B. Buradan ilerleyebiliriz. Bakın yedi C sınıfı iki kere berabere kalmış. Mecburen yedi C sınıfı yedi A ile ve yedi D ile berabere kalmak zorunda. O zaman yedi C sınıfı e, şuraya yazıyorum. yedi A ve yedi D ile berabere kalmış arkadaşlar. Berabere. Buradan bu sonucu elde edebilirim. E, hemen kazandığı maçlara tekrardan e, dönelim. yedi D sınıfı iki maç kazanmış ve hiç kaybetmemiş arkadaşlar. E, yedi D sınıfı iki maç kazanmış. yedi A ve yedi B'de e, birer kez kazanmış. O zaman buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz?
Ee, yedi D, şimdi yedi C zaten bir kere berabere kaldı A ile D ile. O zaman bir kere de kaybetmişti. yedi C üzerinden gidelim. Kime kaybedecek arkadaşlar? Mecburen yedi B'ye kaybedecek. O zaman yedi C sınıfı yedi B'ye kaybetti arkadaşlar. yedi B'ye kaybetti. Ya da bunu yedi B yedi C'yi yendi şeklinde de yazabiliriz. yedi B yedi C'yi yendi. Şimdi yedi B yedi C'yi yenince zaten kazandığı maç sayısı ort-, yani hangi kime karşı kazandığı gayet ortaya çıktı. yedi C'yi yenmiş. Zaten yedi C'de başka yenilmemiş. O zaman yedi D yedi C haricindeki yedi A'yı ve yedi B'yi yenmiş oluyor arkadaşlar. Yendi. <clears throat> Ee, şimdi yedi B yedi C'yi yendiğine göre yedi D'de yedi A'yı yendiğine göre yedi A yedi B'yi yenmiş olur arkadaşlar. yedi B'yi yendi. Çünkü yedi B iki kere kaybetmiş. Aynen. Şimdi bizim eldeki verilere göre yedi A yedi C sınıfı ile berabere kalmıştır. Evet, bakın burada yedi A yedi C eşleşmesi yapmıştık. Bu doğru arkadaşlar. yedi B sınıfı yedi A ve yedi D sınıflarına yenilmiştir. yedi B sınıfı yedi B sınıfı yedi C'ye yedi B sınıfı yedi A ve yedi D sınıflarına kaybetmiştir. yedi B yedi C yendi. Kaybettiğini bilmiyoruz. Burada bekletelim. yedi A sınıfı yedi B sınıfı ile yaptığı maçı kaybetmiştir. yedi A sınıfı yedi B sınıfı ile yaptığı maçı kaybetmemiştir arkadaşlar. Kesin yenmiştir. Zaten onu buraya yazmıştık. Burada kesinlikle yanlışı bulunca B ile uğraşmama gerek yok artık. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. on dokuzuncu soruya baktığımızda on dokuzuncu soruda bir tablomuz var. Bu tablodan hareketle, bu görselden hareketle hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi Tokyo'da yaşayan insan sayısı İstanbul'da insan, yaşayan insan sayısından iki kat fazladır demiş. Tokyo'da hemen Tokyo'yu bulalım. Evet, Tokyo'da otuz yedi nokta üç, İstanbul'da on beş nokta sekiz, on beş nokta sekizin iki katı otuz iki bile etmiyor arkadaşlar. O yüzden bu kesinlikle doğru. Kalküta'da yaşayan insan sayısının az olmasının sebebi Hindistan'ın ekonomik yapısıdır. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Sadece yaşayan insanları biliyoruz. Ekonomik yapıyla ilgili herhangi bir bilgi yok bu tabloda. Çin'in Şangay şehri, evet Şangay şehri yirmi yedi nokta sekiz milyon insan sayısı ile üçüncü sıradadır. Evet, Tokyo görüyoruz burada yüksek. Delhi yüksek. Evet, ilk üçü belirledik. Peki yirmi yedi nokta sekizden da-, daha yüksek olan daire için almadığım bir var mı? Yok. O zaman demek ki bir numara Tokyo, iki numara Delhi, üç numara Şangay. Dolayısıyla ilk üç sırada olduğuna göre bu da doğru. O zaman doğru cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olacaktır. Evet, son soruya geldiğimizde yirminci soruda bu yukarıda bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre bir tablo yapılması isteniyor. Hemen bakalım.
Şimdi ülkemizde turunçgil üretimi yapılan en önemli bölge Akdeniz bölgesidir. Mersin bir buçuk milyar T L ile turunçgil üretiminde gelirinde birinci sıradadır. Evet, Mersin bir buçuk milyar T L ile birinci sırada olacak arkadaşlar. Üretim gelirlerinde birinci sırada, hiçbir sıkıntı yok. Üretim gelirinde Mersin hemen ardından takip eden Antalya. İkinci sırada üretim gelirinde Antalya takip etmesi lazım. Evet, burada bir Mersin, iki Antalya doğru. Turunçgil ekili alan bakımından ilk sırada Alanya, Antalya ekili alan bakımından ilk sırada olacak. Evet, baktığımızda evet burada ekili alanda ilk sırada. Mersin'in turunçgil ekili alanı sekiz bin bir olacak arkadaşlar. O da doğru. Ekili alan açısından Adana'nın gerisinde ve son sırada Hatay. Ekili alanlarda Adana üçüncü sırada, Hatay dördüncü ve son sırada. O da doğru. Turunçgil üretim gelirinde Adana'nın önünde, Hatay Adana'nın önünde mi? Evet. Hatay üçüncü sırada, Adana dördüncü sırada üretim geliri olarak. O zaman burada verilenlerin hepsi yirminci soruda oldu. yirminci sorunun A şıkkında olduğu için doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, daha fazla test çözmek için yamanhoca nokta com adresindeki online yayınladığım testleri çözebilir. Diğer arkadaşlarınızla yarış yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.